Hoş geldiniz. Sokrates Dergi olarak Toyota ile işbirliğiyle hazırladığımız e, Olimpiyat Ruhu program serimizde bu bölümde Halet Çambel'i konu edineceğiz. bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyat Oyunları'na e, giden e, sporcumuz ki sadece bir sporcu değil, Türkiye'nin yirminci yüzyılına farklı şekilde imza atmış bir figür. Ve Halet Çambel'i de İnan Özdemir'le konuşacağız. İnan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle tabii ki mobilsen özgürsün nokta com web sitemizi hatırlatmak isterim. E, Toyota Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat e, ve Paralimpik oyunlarına e, sponsorluğunu yapıyor ve aynı zamanda engelliler de başta olmak üzere e, mobilite çözümleri konusunda özel bir çabası var Toyota'nın. Bununla ilgili e, gelişmeleri, Toyota'nın yaptıklarını, e, bu anlamdaki çabalarını ve e, girişimci, inovatif e, yeniliklerini görebilmek açısından bu siteyi ziyaret etmenizi önerebiliriz. Biz de burada e, bir yandan da hem olimpiyat tarihinin hem olimpiyat e, ruhunu temsil eden değerleri, erdemleri e, sembolize eden sporcuların hikayelerini konuşmaya devam ediyoruz. İnan, e, neden öncelikle seninle konuşuyoruz? Bir onu ben istersen anlatayım. Çünkü sen Halet Çambel üzerine bir araştırma yapıp çok güzel bir yazı yazdın dergiye daha önce. Ve çok da e, merak duyduğumuz, e, özellikle Türkiye spor tarihinde çok ender rastlanabilecek özelliklere sahip haiz bir e, figür. Neden ben böyle bir giriş yaptım? İstersen sana sorayım. Yani neden bu kadar önemli? Neden Halet Çambel'i burada konuk ediyoruz?
Aslında Halet Çambel'in Türkiye spor tarihindeki önemi Türkiye spor tarihinden bir figür olmaması. Yani Halet Çambel aslında bir sporcu değil baktığımızda. Tabii ki bir sporcu ama onu e, öncü sıfatları arasına baktığımızda herhalde sporcu yedinci sekizinci sırada falan gelir. Birazdan diğer özelliklerine de gireriz ama tabii ki hayatının başlarında işte bin dokuz yüz on altıda Berlin'de doğan, çok soylu bir aileden gelen, sadece Cumhuriyet tarihinde değil Osmanlı tarihinde de önemli noktalarda bulunmuş, ailesinde sadrazamların bulunduğu ki daha sonrasında hep bu özelliğinden bahsedilir zaten. Aynı şekilde babasının büyükelçi olduğu Berlin'de doğan ve e, özellikle ergenlik döneminde işte bisikletten okçuluğa çok farklı sporlarla ilgilenen, o sırada da Türkiye'de Cumhuriyet'in özellikle ilk döneminde çok fazla okullarda gelen işte Rus göçmenlerin de etkisiyle yapılmaya başlanan eskrime merak salan bir isimden bahsediyoruz burada. Ve bin dokuz yüz otuz altı Olimpiyat oyunlarına da Suat Fetgeri Şeni ile birlikte Türkiye'yi eskrim dalında te- temsil etmeye gidiyor. Gerçekten de akıl almaz bir başarı bir yandan da. Yani bugün bile biz sporcularımıza katılmak çok önemli bir başarı diyoruz.
Aynen.
Türk spor sisteminden, Türk eğitim sisteminden çıkıp bunu yapmak. bin dokuz yüz otuz altıda tarihinin epik olimpiyat oyunlarından birine, en siyasi açıdan nitelikli olimpiyat oyunlarından birine e, Suat Fetgeri Aşeni ile birlikte gidiyorlar.
Aslında bu bahsettiğin o dönem eskrimde gitme meselesi tabii dediğin gibi yani buraya göç edenler, işte ben de mesela bir e, Fransız Lisesi'nde okurken bizim eskrim dersi vardı. Yani burada o e, burada bulunan göçmen e, insanların getirdiği o kültür tabii ki e, iç, içselleştiriyoruz. Ama bir yandan da Halet Çambel'den sonra iki bin on ikiye kadar eskrimde olimpiyatta temsiliyetimiz yok. Ya aslında hem Halet Çambel'in hem Suat Fetgeri'nin yaptığının değerini biraz da buradan da ölçebiliriz herhalde. Ama bir yandan da otuz altı Berlin Olimpiyat Oyunları dedin. Onun da önemi var dedin. Onu da biraz açabilir misin aslında?
Kesinlikle öyle. Hep konuşuruz zaten. Yani Baron de Coubertin'in işte olimpiyat idealleri, antik Yunan ruhunu canlandırmak üzere modern olimpiyat oyunlarını yaratma sürecinden sonra yapılan en tartışmalı olimpiyat bin dokuz yüz otuz altı olimpiyat oyunlarıdır. En temel sebebi de Adolf Hitler tabii ki. Yani Adolf Hitler'in otuzların başında Almanya'da etkisini arttırması, işte otuz üç civarında iktidara gelmesi ve otuz altı civarına geldiğimizde de artık Avrupa'da Hitler'in temsil ettiği ideallerin yavaş yavaş anlaşılmaya başlanmasıyla birlikte bir Almanya'nın e, yeniden şahlanışı, bunu tırnak içinde söylüyorum, sürecinin parçası yapılıyor olimpiyat oyunları. Baron de Coubertin de bugün olimpiyat idealleri üzerinden çok temiz anlatılan bir figür belki ama işte o Berlin ve Hitler övgülerine bugün baksanız ki olimpiyat oyunları bunları gizlemeye çalışıyor, biraz mideniz bulanır. O yüzden de bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyat Oyunları bir olimpiyat oyunlarından fazlasıdır.
Maalesef, maalesef.
Dolayısıyla Halet Çambel'in durduğu nokta hem Suat Fetgeri ile birlikte oraya gitmesi hem de orada yaptığı bir hareket herhalde onu olimpiyattan daha da bir daha da büyük bir figür hale getiriyor.
Evet. Onu, onu, onu anlatalım aslında. Yani orada enteresan bir tavrı var. O, onu lütfen e, aktarır mısın izleyicilerimize?
Tabii ki ya bin dokuz yüz otuz altı Olimpiyat oyunlarını bugün konuştuğumuzda hep Jesse Owens'tan bahsederiz. Çünkü işte Hitler'in ağır ırk terörlerine karşı Jesse Owens'ın Almanya'nın göbeğinde, Berlin'in göbeğinde bir olimpiyatta en önemli, en öne çıkan figür olması tarih boyunca hep anlatılır. Ama Halet Çambel'in de orada küçük, parantez içinde anlatılan çok büyük bir hamlesi var. İşte bin dokuz yüz otuz altı Olimpiyat oyunlarına giden Türk kafilesinde Suat Fetgeri ile birlikte gidildiğinde orada e, mihmandarlardan biri sizi Hitler'le tanıştıralım diye e, bizim kampa geldiğinde Halet Çambel hayır bizi devletimiz buraya yolladı.
Ki bir de Berlin doğumlu olduğu için öyle bir bağlantısı da var değil mi? Hani e, yani Berlin.
Aynen öyle. Hem Berlin doğumlu hem de İstanbul'da çok fazla Yahudi komşusu var. O yüzden Halet Çambel aslında Avrupa'da birçoklarından çok daha önce Hitler'in ideallerini, Hitler'in karanlık düşüncelerini anlayan isimlerden biri.
E, yanlış hatırlamıyorsam özür diliyorum, parantez açıyorum ama babasının görevi itibariyle galiba değil mi? Bir e, konsolos ve bir yandan diplomat olduğu için galiba Berlin'de doğuyor ve herhalde Adolf Hitler'in ve belki de çevresindekilerin dikkatini çekmiştir o açıdan.
Kesinlikle öyle ve tanıştırma talebini kabul etmiyor. Yani Hitler'le tanışmayı ki Hitler o günlerde daha İkinci Dünya Savaşı başlamış.
Evet.
Yani birçok sporcu orada evet gidelim derdi ama Hitler'in tanışma talebine hayır diyor ve onunla tanışmaya gitmiyor. O yüzden de Halet Çambel sadece Türkiye tarihinin ya da Müslüman işte ilk kadın atletlerden biri olması değil orada Hitler'i reddeden, Hitler'le tanışmayı reddeden olma, atlet olması hasebiyle de tarihe geçmiştir.
Müthiş bir cesaret aslında. Yani genelde çünkü böyle devlet erkanından gelen çağrılara sonuçta bir yandan e, nezaket gereği de olsa ki o zaman dediğin gibi daha İkinci Dünya Savaşı çıkmamış durumda. Yani Adolf Hitler'in ve Nazi Almanya'sının tam e, suratını ya da yüzünü görmüş durumda değil dünya. Belki işaretler var ama o baskı rejimiyle alakalı. Ama bir yandan da hakikaten yani orada bunu çevirmek, bu hayat görüşü ve bakış açısı açısından da aslında bir, bir şeylerin işaretini veriyor ki yirmi yaşında bu arada bahsettiğimiz. Yani çok genç bir e, sporcu olarak bunu hani çok kimse bir şey diyemezdi görüşse. Yani ama sonrasındaki hayatına da yansıyor sanırım buradaki tavrı.
Evet, Nail Çakırhan'la evliliğinde de, Nail Çakırhan'la birlikte Halet Çambel'in yaşadığı hayatta da bu vardır. Yani her zaman o sol değerlere bağlı kalmıştır, ilerlemeci değerlere bağlı kalmıştır. Bu yüzden Türkiye'de cezalandırıldığı da olmuştur. Ama ne olursa olsun annesinden babasından aldığı bir kültürle birlikte her zaman ilerlemeci bir çizgide hareket etmiştir ki bunu sadece kendi hayatında bireysel olarak yaşayan bir figürden bahsetmiyoruz. Arkeolog olarak da Anadolu'da yaptığı kazılar, bulduğu Hitit kazıları, kurduğu müze, açık hava müzesi, işte Karatepe Aslantaş arkeolojisinde tarihindeki yeri Halet Çambel'i çok üstün bir figür yapıyor.
Evet, çok önemli.
Yani bir eskrimci, bir sporcu diyemeyiz ona. Bir öncü cumhuriyet insanı diyebiliriz, bir öncü cumhuriyet kadını diyebiliriz ve o değerleri bin dokuz yüz otuz altı Berlin'de Hitler'le tanışmayı reddederek sergilediği gibi hayatına da yansıtıyor. Hep başkalarına paylaşıyor, hep bildiklerini başkalarına aktarıyor, bildiği dilleri sürekli geliştiriyor, kendini sürekli geliştiriyor ve Türkiye entelektüel hayatında yirminci yüzyılda nereye bakarsanız bakın, yani Nazım Hikmet'ten Yaşar Kemal'e işte birçok anekdot vardır böyle anlatılan.
Ama müthiş hikayesi var burada Nazım Hikmet'te, değil mi?
Onların hepsinde, onların hepsinde Halet Çambel'in yerini bulursunuz ve Cumhuriyet idealleri demişken de çok sevdiğim bir anıyı burada söyleyeyim.
Lütfen.
Ee, yazıda da bahsetmiştim. Atatürk işte iki Türk atletin, iki Türk kadın atletin gideceğini öğrendiğinde e, yanındaki e, Hasan Bey'e, o dönem Türk Tarih Kurumu'nun kurucularından olan Hasan Bey'e, Hasan Cemil Bey'e e, görüyor musun artık bizim kadınlarımız da Cumhuriyet kadınları da artık olimpiyata gidiyor diyor.
Hı. Hı hı.
Aslında Halet Çambel'in babası Hasan Bey ama orada Halet Çambel'in babası olduğunu söylemiyor.
Evet. Çok güzel hikaye.
Yani ailesinden aldığı değerleri aslında bütün hayatına aktaran çok öncü bir insan.
Yani aslında babası da orada hani o, onun mütevazılığını ve alçak gönüllülüğünü taşıyor aslında. Yani aileden aldığı bir belli ki o e, farklı bir erdem ve prensip bütünü var gibi. Ki kendisi de, sen de yazında çok vurguluyorsun onu. Hayatında mesela bu kadar şey başarmasına rağmen, bu kadar çok yönlü olmasına rağmen, Türkiye tarihinde bu kadar iz bırakmasına rağmen hiç bunları böyle nasıl desem bugünkü gibi her yerde anlatan bir insan olmuyor. Tam tersine başkaları bunları bulup çıkarması gerekiyor.
Evet.
Sonradan biraz da aslında kıymeti anlaşılıyor, değil mi?
Aynen öyle. İşte Melih Güneş'le konuşmuştum, onun belgeselini yapan, yazılar yazan.
Hı hı. Hı hı.
Hiç kendini anlatmazdı, beni çekmeyin derdi diyor. Öğrencilerine bile söylemezmiş. Yani hayatını hep <laughs> canı istediği gibi başkalarına her zaman e, işte dayanışma içerisinde olarak kendini çok öne çıkarmadan yaşayan çok öncü bir insan.
Aslında bugün işte Cumhuriyet Kadını temsiliyeti açısından işte voleybol kadın milli takımımız, diğer işte tekvandoydu, güreşte, diğer sporlardaki kadın sporcularımızın aslında temsiliyeti ve hatta başarıları çok önemli oluyor. Aslında onun öncüsü olarak ve o cesareti ilk gösterenlerden biri herhalde Halet Çambel desek yanlış olmaz.
Kesinlikle.
Peki son söylemek istediklerin var mı Halet Çambel'le ilgili? Çünkü orada yazıda da çok güzel bitiriyorsun. Yani bu dönemde biraz aradığımız değerler diye, yani alçak gönüllülüğün, mütevazılığın ve aslında hep e, işine odaklanıp bunu iyi yapmaya çalışmanın e, temsiliyetinde ve bir yandan da çok cesur bir figür olarak da anlatıyorsun.
Kesinlikle öyle. Yani bugün benim kafamda Türkiye Cumhuriyeti'ne dair, Türkiye Cumhuriyet tarihine dair bir figür, bir kahraman figür ne olabilir dersen işte bin tane figür sayabilirsin belki ama oraya benim en tepeye koyduklarımdan biri Halet Çambel. Yani hayatın her bir sayfasına bakın. O her bir sayfada Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında nasıl olması gerektiğini, nereye gitmesi gerektiğini, nasıl bir istikamette yürümesi gerektiğini görürsünüz. O yüzden de bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyat Oyunları, Olimpiyat Oyunlarından büyük bir şeye dönüşmüştür. Halet Çambel de onun merkezinde olan figürlerden biri olarak aslında olimpiyattan, spordan, eğitimden, arkeolojiden çok daha büyük bir figüre, yani yaşamdan da büyük bir figüre dönüşen bir insan. E, onu anlatmak her zaman çok büyük bir keyif.
Ağzına sağlık İnan. Çok da güzel anlattın.
Teşekkürler.
Ee, biz de İnan'la beraber biraz Halet Çambel üzerine konuşmak istedik. Aslında tabii o kadar uzun bir yaşam ki kendisi doksan sekiz yaşında hayatını kaybetmiş değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ee, geçtiğimiz e, yaklaşık bir on yıl ya da yedi sekiz yıl oluyor. Ee, ve uzun bir yaşam o kadar fazla iz bırakmış ki ve o kadar fazla e, sadece sözde değil somut e, hareketle iz bırakmış ki aslında burada Toyota ile vurgulamaya çalıştığımız işbirliğinde harekete geçi ve e, mobiliteyi e, belki de en fazla simgeleyen e, hem de bunu cesaret üzerinden e, ve alçak gönüllülük, mütevazılık üzerinden simgeleyen bir sporcuyu, hatta bir e, özel figürü burada e, konu ettik ve sohbetini yaptık. E, Olimpiyat Ruhu programımızda yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.